Sevgili Nida, çok iyi bir endoskopist olduğunu biliyorum.
Buyurun abi. Sağ olun abi, teşekkür ederim.
Laparoskopik olarak çok sık görülen bu miyom ameliyatlarında kime laparoskopik yapalım, kime histeroskopik yapalım? Laparoskopik yaptıklarımızda torba kullanımı denilen yeni yöntemler var. Yayılmayla ilgili bazı endişeler var. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet abi, şimdi laparoskopi bizim için çok avantajlı olmasına rağmen bir kere gelen hastanın miyomunun durumu, miyomunun yeri, hastanın yaşı, üreme potansiyeli, üreme isteği, bunlar bizim için çok önemli. Miyomun yeri çok önemli çünkü histeroskopi ile alacağımız miyomlar rahmin içinde, kavitenin içinde olması lazım. Artı miyom çapı büyüdükçe hastaya şu umudu vermek de uygun değil. Sizin miyomunuz rahim içinde 4,5 santim ve ben bunu tek seferde çıkaracağım dememiz de uygun değil.
Evet.
Bunun süregelen bir histeroskopik tekrarlayabilecek bir işlem olabileceğini hastaya bilgi vermemiz lazım. Çünkü miyom ameliyatlarında siz de takdir edersiniz ki fazla hırs ameliyat komplikasyonlarıyla sonuçlanabiliyor.
Tabii şimdi çok fazla miyom yakmaya başladığın zaman rahimin içerisindeki doku da gidiyor. Yapışıklıklar oluşmaya başlıyor.
Yapışıklık oluşuyor, perforasyon oluşuyor.
İnce endometrium olmaya başlıyor. Eğer baştan bilgi vermezsen hastalarımız şöyle düşünüyor. Ya hepsini alamamış ya da hepsini almamış. Yani sanki takside bölmüşüz gibi düşünüyorlar ama ameliyat sırasında da su geçişi fazla olabilir. Hastayı bırakmak zorunda kalabilirsiniz.
Evet.
Yani bu histeroskopi ameliyatlarının tek seferde bitmeyebileceği, birkaç kere olabileceği, birden fazla miyom olanlarda hepsini çıkartmamayı da tercih edebileceğiniz.
Kesinlikle. Evet.
Çünkü benim mesela 10-12 tane miyom çıkarttığım hastalar ama nasıl? Bir yapıyorsunuz, çıkartıyorsunuz, iyileşiyor. Ondan sonra başkasını 2 tane, 3 tane, 2 tane, 3 tane çıkartmaya başlıyorsunuz. Hepsini aynı anda çıkartmaya başlasam ben o rahim içerisini dokuyu kestiğim için bir doku kalmayacak.
Sayın hocam sadece o da değil. Sonuçta verdiğimiz rezektisol solüsyon çok da masum bir sıvı değil.
Sıvısı.
3000 cc'nin üzerinde 6000'e doğru giderken o rezektisol sıvısı hastanın bütün dengesini bozabiliriz.
Evet.
Yani hastanın evet miyomunuz çok güzel çıktı, her şey harika ama ameliyatınız tam 1,5 saat sürdü ve eninde sonunda siz de yoğun bakıma aldık demek hiçbir hastanın hoşuna gidebilecek, hekimin de hoşuna gidebilecek bir durum değil.
Bir doçent arkadaşım da başıma geldi biliyor musun? Her şey çok güzel gibi giderken kocaman bir miyomunu aldık. Hızlı da gibi diyor. Spinal anestezi boğulmaya başladı hasta.
O.
Nefes alamıyorum. Dedim hemen her şeyi durduruyoruz. Arkadan girerek batın sıvı dolmuş. Tüpler açık ya.
Hı hı.
O sıvının tamamı batına geçmiş. Sodyum düzeyi düşmeye başlamış.
Hı.
Hızlı müdahale etmesek 3 saat 4 saat ısıtarak sodyum vererek başında durduk. Beyin tamamen bozulabiliyor böyle durumlarda biliyorsun.
Kesinlikle. O yüzden de hani çok hırsa gerek yok. Miyomlarda da rahmin dış duvarında olan kaviteyle tam içinde teması olmayan miyomlarda laparoskopik çıkarabiliriz.
Ancak dediğim gibi miyomun yeri önemli, kanlandığı yer önemli. Bazen öyle vital organın üzerinde olur ki, ya düşünebiliyor musunuz? Ana damarın üzerinde miyom gelmiş. Arter iliaca interna'nın üzerinde miyom var.
Evet.
Sizin onu kanser cerrahisinden daha zor bir şekilde pozisyon alarak bir şekilde onu oradan sıyırmanız da gerekiyor. Şimdi hastaya miyomumuzu çıkardık ama bir damarınızı kestik, kesmek zorunda kaldık. Tabii ki onam formlarımız var. Ama hırs yaratmamızın bir anlamı yok. Hasta belki şunu diyebilir çok iyi anlattıktan sonra, ya beni açık yapın. Yani ne oluyorsa ne görüyorsanız laparoskopik yapmak zorunda değilsiniz de diyebilir hasta tercihi olarak da.
Kaç miyoma kadar laparoskopik çıkarıyorsun?
Yani 3, maksimum 4, o da yeri önemli. Bir kere süreyi çok arttırmamak lazım. Hasta 2,5 saat anestezide karbondioksit içeriye veriyoruz. Hasta amfizeme gidebilecek pozisyonda ve sürekli sıvı gidiyor. Bu hastayı tutup da 1,5-2 saatin üzerinde daha fazla uyutmamızın bir anlamı yok. Ancak hani kanser cerrahisi olur. Endometrium kanseri olur ki onu da biliyorsunuz artık.
Evet.
Sizler onu 2 saatte yapıyorsunuz. Ekip olarak. Bir şekilde hızlandık artık bunlarda da. Yani kanser cerrahisini 2 saatte bitirdiğimiz bir yerde miyom ameliyatı için 5 miyom çıkaracağız diye 2,5 saat hastayı uyutup da karbondioksit vermemiz mantık olarak hatalı görünüyor bana göre.
Nasıl dışarıya alıyorsun?
Ben morselasyon yapmıyorum. Morselatör kullanmıyorum. Zaten bu endobekle çıkartılan morselasyonlarda da dışarıya doğru bir şey görülmüş. Doku parçaları görülmüş.
Kuldoplasti mi yapıyorsun?
Ben kuldoplastiği tercih ediyorum bir ya da çok az minimal olarak yukarıdan açtığım bir 10 santimlik bir delikle yukarıya traksiyona aldığım, yine torba içine traksiyona aldığım materyali torbanın içinde bisturiyle kesip çıkarmayı tercih ediyorum.
Kesip çıkartıyorsun.
Böylece hastada evet şöyle bir delik oluşuyor ama kafam rahat oluyor.
Vajinadan rahimin arkasından girdiğimiz şeye kuldoplasti diyoruz tekniğe.
Kuldoplasti diyoruz, evet.
3-4 tane ya da daha fazla hani kolaysa miyom çıkartabiliyorsam ben onları dikiyorum tesbih tanesi gibi. Sonra iple çekmek, hepsini birden çekmek kolay oluyor kuldoplastide.
Çok güzel.
Büyükten küçüğe diziyorum, küçükten çekiyorum.
Abi sanatsal çalışıyorsunuz. Çok güzel. Hani hekimin sanat yapanı makbuldür ya. <laughs> Siz ticaret sanat yapıyorsunuz, evet.
<laughs> İçeride. Teşekkür ederim bilgilendirdiğin için bizi.
Rica ederim, ne demek.